Siz tabii Çin Süper Ligi'ni Drogba'larla, Oscar'larla, Burak Yılmaz'larla bilirsiniz. Ya Tarık Daşgünler? Daş yalnız, taş değil, yanlış olmasın. Hani Fenerbahçe'ye transferi olay olan Tarık. Uzak Doğu'nun futbolla ilişkisi hiçbir zaman Tsubasa'dan ibaret değildi. Aksine bu efsane çizgi film futbola olan aşkından kaynaklanıyordu. Ama tabii onlar Japonlar. Ve o Japonlar ki ta 68'de olimpiyatta bronz kazanmış, zamanında Zico'ya forma giydirmiş, içi futbol sevgisiyle dolu, İlhan Mansız'a aşık insanlar. Bir de Güney Kore gerçeği var tabii. Arar buluruz, izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hani gönlümüzde ayrı bir yere sahip bir ülke. Onların liginde de bir dönem Şenol Güneş'ten ötürü aşinayız. Ama kardeşim nereden çıktı bu Çinliler? Aslında onlar da uzun süredir futbolla haşır neşir bir toplumdu. 40'lı yıllarda ilk profesyonel futbol kulüplerini kuran Çinlilerin gerçek anlamda bir futbol ligine sahip olmaları 80'li yılları buldu. Chinese Jia Ligi 1987'de yarı profesyonel olarak kuran federasyon, 94'te bu organizasyonu profesyonel hale getirdi. Yalnız 2003'e dek aktif olan bu organizasyon, Çin mafyasının manipülasyonları nedeniyle pek de iyi bir itibara sahip değildi. Neticede dünyanın en kalabalık ülkesinden bahsediyoruz ve tabii ki futbol endüstrisi de ekonomik açıdan çok önemli. Hatta sadece Asya için değil, Avrupa için de. Öyle ki başta İngiltere Premier Lig olmak üzere birçok ligin yayın saatlerini Uzak Doğu'ya göre ayarladığını da unutmamak gerek. Neyse, mafyadan bahsediyorduk. İşte yıllarca şike ve futbolda yaşanan yolsuzluklarla boğuşmak zorunda kalan Çin, son birkaç yıldır da bu imajı yeni adıyla Çin Süper Lig ile birlikte ortadan kaldırmak için sistemli olarak çalışmalara başladı. Devlet futbolda da gelişme sağlayabilmesi için farklı politikalar uyguladı ve ülkenin önde gelen şirketlerini futbol kulüplerine yatırım yapmaları için teşvik etti. Kulüpleri satın alan ya da sponsor olan dev bütçeli holdingler, ki bunların arasında emlakçılar, sigortacılar ve de teknoloji şirketleri var. İşte bu şirketler artık Çin futbolunu kalkındırmak için uğraşıyor. Uğraşıyor da kardeşim, yani ne kadar çok paran olursa olsun topçuya yılda 40 milyon euro ödenir mi? Yani ben sadece soruyorum. Ama neticede ödeye ödeye başardılar ve takımlar dünya çapında tanınmış oyuncuları kadrolarına katarak kaliteyi yükseltti. Böylece ülkede futbola ilgi her geçen sene daha da arttı. Seyirci ortalaması 20 bin kişi dolaylarına ulaşan statlar Avrupa'daki doluluk oranına yaklaştı. İlginin artmasıyla yayın gelirleri de yükseldi. 2015'te yerel kanalların 9 milyon dolara aldığı yayın ihaleleri transferler sonrası 5 sezon için 1.25 milyar dolara satıldı. Milyar, milyor! Şimdi hedefleri Güney Kore ve Japonya'yı geçmek. Ha daha geçemediler yani. Demek ki her şey para değil. Bunun hemen gerçekleşmeyeceğinin farkındalar ve yetkililer amaçlarına ulaşmak için uzun vadede reformlar yapmaya devam ediyorlar. Alo, bana yetkili kişiyi bağlar mısınız? Ya bakın kardeşim, bir sonraki aşama ünlü teknik adamları getirerek ülke futbolunun bir bütünlük içerisinde yükselmesini sağlamak olmalı. Evet, sağlamak.
Alo, alo. Ya olay bu işte kardeşim. Para, para, para. Ama bizim kanalda öyle değil. Çünkü abone olmak bedava. Şimdi Google'a Semavi Uzun ve İdris Gümüşdere yazın. Bakalım karşınıza ne çıkacak. Yazın yazın. Korkmayın yazın.